Evet, Forum City'nin kaptanı Mustafa Yavaş ve Özgür Çelik'le beraberiz. Kaptan, maç hakkındaki görüşlerini alalım. Farklı bir galibiyet oldu.
Arkadaşlarımızın ayağına sağlık. Güzel maç oldu. Koşan bir takım. Bu ara birçok takımda sıkıntı olduğunu görüyoruz. Hastalık olsun, eksikler olsun, gedikler olsun. Ve yakamızı bırakmadı. 6 haftadır bu sıkıntıların arkasındayız. Takım olarak tam çıkamadık. Kısmetimiz playoff'ları olacak inşallah. Nasip olursa bu sene iyi yerlerde şampiyon olup bitirmeyi temenni ediyoruz. Takımımıza güveniyoruz. Eksiklerimiz olabilir ama tamamlayacağız, son haftamız. Kısmetse bundan sonra tek tek adım adım şampiyonluğa doğru uzanacağız diye emin ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Önümüzdeki maçlarda başarılar dileriz.
Özgür'e bir laf.
Özgür, senden yorum alalım.
Ben de takım arkadaşlarımın ayağına sağlık diyorum. Güzel maç oldu. Rakip de iyi mücadele etti. Gençlerden kurulu zaten. Koşan bir takım. Bize de güzel playofflar için prova oldu. Önümüzdeki diğer kalan maçlarda işte tamamlayıp playofflara inşallah iyi bir şekilde girip orada şampiyon olmayı hedefliyoruz.
Teşekkür ederiz. Başarılar dileriz. İyi akşamlar.
Sağ olun, iyi akşamlar.